Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilmecenin ikinci oyununu oynayacağız.
Bilmece oyununun ikincisini oynuyoruz.
İkincisi. Evet.
Şimdi elimizde toplam 14 tane bilmece var.
Ben başlayacağım. Ve cezalı.
Ben bunları sizin önünüze döküyorum.
Tuzlu su. Tuzlu su.
Bilemeyen suluğundaki tuzlu sudan 2 yudum alacak. Cezamız bu. Şimdi karıştırdım.
Ben mi?
Önünüze attım.
Evet, sen başla.
Taş kağıt makas yapsaydınız.
Yok, ben de başlasın ya.
Peki.
Anneme veriyorsun.
Evet. Okuyalım bakalım. Ne çıkacak? Hazır mısın Beren? Hem böcektir, hem kelebek. Koza yapar, öbek öbek.
Kedi.
Kedi koza mı yapar?
İki hakkımız var.
Son hakkın. Bak diyor ki,
Kelebek.
işte kelebek olmadan önceki hali.
Tırtıl.
Hem böcektir hem kelebek. Koza yapar, öbek öbek.
Tırtıl.
İpek böceği bebeğim. İç bakalım iki yudum. No, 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 no. Bir. İki. Evet.
Boğazım şişti, o yüzden biraz zor içiyorum.
Çek bakalım.
Bak.
Alayım.
Ben sıfırım.
Yağmur yağacak.
Evet, şu anda hala 0-0. Bade bilirse 1 olacak. Hiç sıkıcı değil. Çok eğlencelidir. Ama nedense okudukça insanın uykusunu getirir.
Masal.
Masal. Tebrik ediyorum. Bravo. Çek bakalım.
Bakma.
Alayım. Zıp zıp zıplarım. Beyaz renkli tüylü bir şeyim. Peki neyim?
Beyaz tüylü.
Zıp zıp zıplarım.
Tavşan.
Evet, bravo.
Ben söylemedi burada ben.
Çek bakalım bir tane. Acaba nedir nedir?
Daha okuldan yeni geldim. Yani Beren hastaydı, o yüzden ben gidemedim.
Ben gitmedim bugün.
İki bacaklı, tüylü bir kavga ustası. Sabahları horul horul öter. Kimdir bu savaşçı?
Horoz.
Horoz. Tebrik ederim.
Ben de bakmış ama.
Bravo.
Bakmadım.
Yo, bakmadı. Neden baksın? Ben sizden gizli hazırladım bunları.
Bakma.
Ver bakalım.
Sunumuz da böyle.
Kimse tuzlu su içmiyor ya bugün.
Ben içtim.
Ben içmedim. Ben içmedim.
Bir sefer içtin sen. Hiç gülmez. Bazen ağlar. Ağlarsa da yağmur yağar.
Tut.
Bulut, evet. <laughs> Tebrik ediyorum. Çek bakalım.
Çek.
Ha.
Bakmayacak mısın bu sefer?
Bakmayacağım. Pardon. Pardon arkadaşlar, kapatacağım.
Okuyorum.
Bakın.
Sıra sıra odalar birbirini kovalar.
Bir daha okur musun?
Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Evet. Biraz düşün.
Kardeş.
10.
İkinci hakkını kullan.
9.
Sıra sıra odalar.
Tırın. Tırın.
Tırın.
O ne ya?
Tırın ne annem?
Bilmiyorum.
İç bakalım tuzlu suyunu. İki yudum.
Neydi cevap?
Tren. Sen tırın dedin. Bir. İki. Afiyet olsun.
Bari şeker.
Tamam, Bade çekti veriyor bana.
Bence açma da.
Siyah beyaz benekli, yürüyen bir merdiven sanki.
Yürüyen merdiven.
Diyor ki siyah beyaz benekli.
Zürafa.
Evet, zürafa. Tebrik ediyorum. Bravo.
Çek.
Çek bakalım.
Çek. <laughs>
Acaba ne geldi? Bilmece, bildirmece, el üstünde kaydırmaca.
Kaydırak.
Bilmece bildirmece, el üstünde kaydırmaca.
Elma.
İç aşkım suyunu. Hiç türetmiyorsun.
Neydi?
Sabun. El üstünde kaydırmaca diyor. Bir. Alıştın tabii içmeye. Çek bakalım. Ufacık mermer taşı. İçinde beyler aşı. Pişirirsen aş olur. Pişirmezsen kuş olur.
Senin?
Yenecek bir şey bu. Son hakkın.
Balık.
Hayır. Yumurta. İç suyunu. İki yudum. Bak diyor ki bir daha okuyayım. Ufacık mermer taşı, yani dışı sert. İçinde beyler aşı. Pişirirsen aş olur. Pişirmezsen kuş olur.
Kuş muydu?
Hayır aşkım, yumurta.
Aa, doğru.
İkinci yudumunu da iç. Tamam. Ver bakalım.
Açıyor ama.
Yok, kapatıyor. Son 4 tane kaldı zaten. Evet, Bade geliyor. Yemyeşil örtü, doğanın özeti. Altında binbir renk, cıvıl cıvıl özeti.
Çok kolay.
Çimen.
Hayır. Bir daha okuyayım. Yemyeşil örtü, doğanın özeti. Altında binbir renk, cıvıl cıvıl özeti.
Ben söyleyeyim mi?
Ağaç.
Ağaç, böyle ağaçlar çok olduğunda ne oluyor? Hepsi bir arada olduğunda ağaçların.
Ben söyleyeyim mi?
Hayır, Bade söyleyecek.
Neydi?
Ne oluyor?
Ağaç.
Hayır. Şimdi ağaçların hepsi bir yerde toplandığında ne oluyor?
Hakkı bitti. Ya, orman işte.
Orman annem ya. Hadi iç suyunu.
Çek bakalım.
Alıştın artık. Çek ver bakalım.
Bakma anneme ver.
İnce beli var. Karayolu bilir. Sırtında taşır. Yuvasını bilir.
Kaplumbağa.
Hayır. Tekrar okuyayım. İnce beli var. Karayolu bilir. Sırtında taşır. Yuvasını bilir.
Karınca.
Karınca. Evet. Sen söyledin değil mi? Hadi bakalım. Çek. Son 3 tane kaldı.
Son iki.
Geliyor Bade. Sütü pek çok sever. Sütünü bitirince bıyığını temizler.
Çok kolay.
Kedi.
Kedi. Evet.
Çek.
Zaten sen bir kedi aşığı olarak bunu bilmen gerekiyordu.
Bu da. Çok seviyorum. Yanaklarını sürüyorum. Ekmeğe sarasım geliyor. Çok değişik bir soru ama neyse.
Ağzı yoktur, gagası vardır. İnsan gibi konuşması vardır.
Papağan.
Papağan, tebrikler. Bravo. Bakacak mısın?
Ver bakalım. Geliyor Bade. Hazır mısın? Kuyruğu var. Canlı değil. Konuşur ama insan değil. Camı var ama pencere değil.
Kuyruğu var.
Şimdi.
Cam.
Kuyruğu var, canlı değil. Konuşur ama insan değil. Camı var ama pencere değil. Herkesin evinde mutlaka olur.
Televizyon.
Televizyon, çak. Sen de çak. Evet. Toplamda Bade daha çok içti.
Korkma.
Beren 2 sefer içti. Bade 4 sefer içti. Ama bence güzel bir oyun oldu.
Kanala abone olmayı ve bildirimleri basmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Tuzlu su da çok güzelmiş ha.
Görüşürüz.
Deneyin.
Görüşürüz.